Şimdi günlerden bacak günü. Bacak günü abi. on gün önce girdim. Bu ölçek nereden gelmiş buraya? Oğlum bakın Haykü'nün ölçeği iki buçuk, ben beş gramlık ölçek kullanıyorum. E, kafanızı karıştırmasın. on bacak bayağıdır girmiyorum. Şimdi Edirne taşıma durumu falan filan cartürt vardı ya. İstanbul Antalya yaptım. Orada bir ara verdim. Birden yükleyince o yüzden bu kadar ağrıdı. Normalde bu kadar ağrımaz. İmkansız. Hani o yüzden yine ölümcül gireceğiz. Bozarsa kahrolayım abi. Günümüzü burada açmak istedim. Ee, ne yedim? üç dört tane yumurta. yüz gram, yüz on gram yine yulaf. Ee, kahvaltım klasik. Evde YouTube videosunu renderladım hemen. dokuz buçuğa kurdum. Tak. Kendi kendine atıyor. Keşke Instagram'da da öyle olsa. Arada unutuyorum dokuz buçukta atmayı. Neyse. Şifa niyetine ölçeğimizi atıyoruz. Aa bak en tepeden. En tepeden koymazsanız şifa olmaz. Olmaz. Yavaştan geçelim abi. Isınmayı çekmedim. Leg press'te boş kiloyla ısındım. Sonra burada da bir yirmi kiloyla, sonra kırk. Güzel ısındım. Şimdi son kiloyu takıyorum. Deniyoruz. Vallahi bacaklarım çok ağrıyor bu aralar ya. Ağrı ne? İnanın ki bilmiyorum ben de. Neyse. Full fokus oğlum. Allah'ım. Oğlum çok fena vuruyor. yüz kilo basıyorum bu arada. beş set. Son iki set düşerim ya muhtemelen. seksene falan da düşebilirim. Ya yüz kilo vuruyor da tam yukarı, tam şimdi şuraya vuruyorsun ya. Bak şur-, şuraya vurman lazım ayaklarına. Şuraya vuruyorum. Tam o en tepeye vuramıyorum. Güzel de vuruyor. Bakacağız. Uh.
yüz kilo yapıyorum da aslında işte. Bilmiyorum ya, sıkışmıyor sanki tam. O yüzden seksen, seksen indirdim abi. Bacak günlerinde üç dakika dinleniyorum minimum. Nabız çok yüksek çünkü. Kaçtı? seksen. Oğlum bacaklarım güçsüzleşmiş, onu fark ettim. seksende minimum on üç on dört tane vuruyordum normalde. Ama anlamadım. Bayağıdır bacak girmiyorum, ondan muhtemelen. Ee, ona bir ayar vermem lazım. Güçleneceğiz. Mesela leg press'te, leg press'te bayağıdır girmiyorum. Bayağıdır. yüz kilo on beş tekrar atıyordum. yüz yüz. Bakalım ya, yapacak bir şey yok abi. seksen, seksen iyi. Son iki set belki yetmiş beşe falan düşebilirim. Son set abi. Bacaklarım aşırı güçsüzleşmiş. Aşırı. Yemin ediyorum. Ee, dediğim gibi oraya buraya gitme süreci oldu. Taşıma sürecinde zaten on gün giremedim ortalama. Sonra gittim bir kere girdim. Sonra bir daha on gün giremedim. Nasıl etkiliyor? yetmişe düşüyorum abi son set. Güzel bir vuralım son set. Alacağım şimdi. Şimdi al. Bir set ısındım yirmi ile kırk ile açılış yapıyorum. Duruma göre düşüyorum abi.
Bayılacağım şimdi. Güzel. Kafadan on iki on üç geldi galiba. Saymadım ondan sonrasını. kırktan düşmeyiz ta ki sekiz aşağısı gelene kadar. Leg curl'den sonra, bu hareketten sonra leg press yapacağım. beş set bitireceğim. dört set de yapabilirim, bilmiyorum. Çok bacaklarım ağrıyor. Uh. Aşırı yoruldum. Üçüncü set kırktan aşağı düşmemeye çalışıyorum. Devam. Uf. Oğlum nabzım çok yüksek oluyor ya bacak idmanlarında. Leg press'i nasıl gireceğim bilmiyorum. Oh. Bilmiyorum vallahi. Neyse, devam. Kaç setimiz kaldı? iki setimiz kaldı. beş set extension, beş set set leg curl, beş set leg press abi. Uh, leg press'e geçeriz buradan. Şimdi altmış kiloyla başladım. Yani altmış altmış seksen seksen çektik şu an. seksen yana seksen yana şeklinde. Vallahi kafadan on gelmesi lazım, kafadan. Kafadan. İyice dinleniyorum bu arada leg press'te. Çok önemli. Nabız aşırı önemli. Dinlenmeden hiçbir şekilde olmuyor. Hatta bir yirmi saniye falan daha. Dinleneyim. Hmm. Biraz dinlenelim ya. Şimdi yüz de takacağım orada, yüz yüz. Bakalım kendimi ölçeceğim, kaç tekrar geliyor, ne oluyor arkadaşlar. Ama leg press ağır tak, ya ağır takmaya çalışıyorum. Bir de şu alt belim var ya, alt belimi iyice yaslıyorum, çok önemli. Vallahi sakatlanırsınız. Şarkı girsin. Aha. Geldi. Bas.
on iki. Uf, yirmi yirmi arttırarak gideceğim. yüz takacağım. Limitleri zorlayacağım bugün. Yüzde zaten sekiz anca gelir. Sonra düşeriz. Devam. Az bir pay bırakacağım Emrullah abi. Hani dokunsan çıkacak şekilde ayarlayacağım. Arkadaşlar dördüncü setim altmış, seksen, yüz. yüz beş, yüz beş deneyeceğim. Gelmeyebilir vallahi. Çok ağır, çok aşırı ağır. üç tane gelir mi? Şu, şu an hiç elleme abi. Çıkmazsa gel. Bir. Ver ver ver. Dedim <laughs> altında kalırız diye. Yoruldum baya baya yoruldum. Neyse kendimizi denemiş olduk. Abi sen verdin mi çok? Çok verdin mi? dört beş tekrar çıkardık ya. Vallahi işte Emre abi ucundan yardım etti. Çıkardık. dört set giriyorum. Nabzım çok yüksek, bir seti atlıyorum. Normalde beş extension, beş leg press. Kendimizi bugün ağırlıkta test ettik. Dediğim gibi beş tekrar aşağısını kabul etmiyoruz. Haftaya daha kontrollü girelim. seksen seksen gireriz. Ondan aşağı düşmeyiz. Bugünkü antrenman bitti abi. Uh, yemek yerken genel değerlendirme yaparız zaten. Bu.
Başladınız mı hocam? Teşekkür ediyorum. Ee, şimdi ne yapıyoruz? İlk öğünümü yiyorum abi şu an. Pilav yedi yüz küsür. Ee, aynen. yedi yüz küsür dedim işte yedi yüz on yedi yüz yirmi olabilir. Bir de Dilara hocamız. Tam buğdaylı. Güzel bir makarna yapmış. Salatalı makarnaymış. Abi bayağı iyi. Ee, onun dışında ne yaptım? Öğünümü yedim yarısını. Bugün acıkmadım abi garip bir şekilde. Normalde idman atarım. dört gibi yemeye başlarım ama bir baktım anasını satayım. Şey oldu. Acıkmadım. altı, yedi yeni yiyorum. Neyse yarısını yedim. Yarısını da akşama bırakıyorum. Turşu biber aldım. Bozarsa kahrolayım. İştahımı açıyor. Acı yiyin oğlum. Acı önemli. Sindirim sisteminizi de güzel çalıştırır. Akşam evde görüşürüz. Dün de dedim. Görüşemedik. Eve gittim direkt zıbardım böyle. Çok yorgundum vesaire. Evde inşallah görüşürüz. Seviyorum sizleri.
Yeah buddy. Late weight baby. Arkadaşlar normalde salonda yiyorum. Dedim ya ikiye bölüyorum. Yağlı bu da, anasını satayım. Neyse. İkiye bölüyorum dedim. Salonda oğlum bugün çok garip şeyle acıkmadım ha. Vallahi bak normalde dörtte beşte yemeğimi yerdim. dokuzda yerdim bir de. Bugün o yedide yedim yemeği. O yüzden salonda yemedim, eve bıraktım iyice acıkmak için. Abi turşu biber aldım. Acı iştah açıyor. Sindirimin içinden geçiyor. O yüzden e, iştahım açılsın diye acı aldım. Tavuğun kokusu zaten ayrı bir şey. Sabah dört tane simit almıştım. İkisi burada duruyor abi. Yani bir Emrullah abi bir ben yedim. Bunu da yarın yeriz muhtemelen. Dediğim gibi yüklemeye devam. Yarın göğüs günü. Göğüs günde otuz iki buçuk deneyeyim mi? Denemeyeyim, otuz deneyelim. Bir on tekrar bir çıksın baba, dur bakayım. Hedef dokuz tekrar yarın. dokuz tekrar çıkarsa benden iyisi yok abi. Öğünümü yiyorum. Günümü sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın guys. Abone olursanız mutlu olurum yani, ne yalan söyleyeyim. Ee, dediğim gibi bugün de böyle bitti. Hepinizi seviyorum.